Birlikte bir takipçimle karşılaştım. Arkadaşlar bakın. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bu benim bir takipçim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz arkadaşlar. Ben bir takipçimle karşılaştım. Hayranım dedi. Ve kanalımı da göstereceğim ona. Bak kanalım nerede? Nereye yazdım ki arkadaşlar ben kanalımı? Neyse arkadaşlar ben şey yapayım. Kar baykuşundan Venüs takas X, ay takas dedim ya. X tamam. Kanalıma abone ol diyeceğim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyeceğim. Kanalıma abone ol. Arkadaşlar yani giderken hemen bir baktım arkadaşlar, hayranım dedi ve yani çok teşekkürler, hayranım yani dedi. Çok teşekkürler. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Bugün kanalım için bir lütfen. Lütfen. Kanalıma abone ol. Venüs Takas X'te. Ay çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Ya çok seviyorum. Tamam, inşallah bu videoyu görürsün Yağmur. Yağmur. Bizim sınıfta da Yağmur diye bir kız var. Onu da seviyorum yine. Ya çok hayranımmışım. Bir de arkadaşlar ben bir hayranımı neydi arkadaşlar şeyde. Tamam. Teşekkür. Tamam, hemen hediyem. Sana bir hediyem var. Çünkü sen bir büyük bir yani yeni takipçin oldun ya da çok teşekkür, ay çok rica ederim. Sana bir hediyem var. Şimdi ona bir hediye vereceğim. Binek tavuk ve rakun. Sana bir hediyem var. Tavuk ve rakun veriyorum. Tamam. Al. Al valla beleş. Al. Al. Tamam. Teşekkürler. Ay rica ederim. Teşekkür ederim size. Ay. Kanalıma abone ol. Ay. Yani bu kim? Bu kız kim acaba? Bilmiyorum ama merhaba. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Yani gerçekten de video oyunu.
Cidden videodayım şu an yani. Yağmur ve Melişko görün. Melisko. Venüs Takas XD. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Ya çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Cidden mi? Oha, bu da abone olmuş arkadaşlar. Teşekkürler. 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 Hepinize çok teşekkürler. Galiba bu üçü de hayranım arkadaşlar. Cidden çok teşekkürler hepinize. Bir saniye arkadaşlar. Ay Yağmur TV'ye istek attım. Takas işte. Ama ondan cidden çok iyi bir kız. Yani yeni bir takipçim herhalde. Bir dakika, kim söyledi onu ki? Çok rica ederim. Teşekkürler. O Melisko'yu da ekleyeceğim arkadaşlar. Sen de inşallah bu videoyu görürsün. Teşekkürler ikinize de. Bir saniye. Sana yapayım. Teşekkürler. Yani cidden ikinize de çok... Oha! Gerçekten mi? Gerçekten hediyem mi var? Bir saniye. Ha, ona hediye veriyormuş arkadaşlar. Ya ben de kendimi sandım. Tamam. Ama zaten kendime hediye istemiyorum zaten yani. Ya çok teşekkürler hepinize yani çok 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 teşekkürler, rica ederim yani herkes. Bu arada yarın bize gezi var. <laughs> Geziyle piknik arkadaşlar sınıfta. İkisi de herhalde hayranım arkadaşlar. Oo, çok tatlı arkadaşlar. Çok güzel bağcıklar var. Yani ben şu an adını daha söyleyemiyorum. Ne? Bu da hayranımız. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok çok teşekkürler. Cidden çok teşekkürler. Hediye. Hediye almayı severim. Lütfen. Lütfen. Sonra ben sana hediye veririm. Vallahi bir gün. Bir gün. Tamam. Tamam. Sorun. Ay Sılan dedim. Sorun değil. Ay diğeri nereye gitti lan? Lan arkadaşlar neredeler bunlar?
Ay diğeri nerede? Tamam. Ay arkadaşlar diğeri nerede? Yağmuş TV nerede ya? Ay Yağmuş. Yağmuş Yiğit bir saniye. Bir dakika, arkadaş olalım diyeceğim. Arkadaş. Diğeri nerede arkadaşlar ki? Bir dakika, bir dakika. O da arkadaş olalım. Cidden bu da abone olmuş. Teşekkürler cidden arkadaşlar. Ya çok teşekkürler hepinize. Arkadaş olalım lütfen. Bir de huysuz ayıcı bir şey söyleyeceğim de. Bir şey söyleyeceğim. Bir saniye şuna verebilir misin bu arada? Bir saniye nerede lan? Bu. Huysuz ayıcık ya. Bilmiyorum. Yani huysuz ayıcığı yapmak için bilmiyorum. Bilmiyorum. Cidden bunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani sizce vereyim mi ya da vermeyeyim mi? Bende yok. Bende. Ay bende yazdım. Bende yok. Neyse Yağmur'u arayalım ya. Yağmuş ya. Yağmuş gel. Gel. Canımın içi gel. Gel Yağmur. Gel canımın içi Yağmur'umu arayalım. Ay Yağmur ama gel. Gel tamam mı? Gel. Şimdi o da bana ışınlansın o zaman. Yağmur, Yağmur'uma gelelim. Canım Yağmur'um. Ya dünya doluymuş arkadaşlar. Yoksa gider miydi? Ama dünya doluymuş. Neyse. Tamam. Tamam. Ya çok teşekkürler. Teşekkürler. Ya arkadaşlar bir de kanalıma abone olmuş yani. O kadar teşekkür. İkinize de teşekkür ediyorum bu arada. Onun dünyası dolu olduğu için Yağmur'un dünyası dolu herhalde. Bir saniye. Aa bak dünya dolu diyor yine. Arkadaşlar Yağmur'un dünyası dolu. Arkadaşlar aslında ben Yağmur'u da yaparım. Yağmur ay. Aa Yağmur davet et gel. Gel gel gel. Gel o bana ışınlansın. Gel. Bir dakika ya Yağmur. Yağmur. Bir dakika Yağmur hadi. Ay davet et diyorum ya, ziyaret et git. Lütfen hadi. Ya of of of. Ya arkadaşlar ama ya. Gelemiyorum. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar ama giremiyorum. Tamam. Arkadaşlar ya davet ediyor ama arkadaşlar ben ışınlanamıyorum. Gerçekten de ışınlanamıyorum yani.
İkisine de bu arada kalp atıyorum ama Yağmur'um yok. Yağmur, şu an bu videoyu görüyorsan yani sen yoksun, o yüzden sana böyle şey yapmıyorum. Yoksa zaten sana hediye verdim mesela, sana o kadar değer verdim. Hatta Melisko'ya da değer verdim. Yani ben şu an hemen gidiyordum, tamam mı? Sadık Dost yerine gidiyordum. Hemen bir baktım. Hayranlarım var, fanlarım var. Yani çok teşekkürler. Çok, çok teşekkür ederim ikinize de. İkiniz de benim için çok değerli. Kalp şeyini gösterdim. Ya, Yağmur da burada olsaydı. Ben onunla da yapardım. Ama arkadaşlar bak. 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 Arkadaşlar çık çık. Ben hemen. Evet. Evet arkadaşlar geldim. Ama arkadaşlar onu da davet edeceğim bak. Onu da davet edeceğim. Melisko gel. Seni de davet edeceğim. İkinizi de. Ay, nerede? Yağmur. Aa, burada ama Melisko'yu da davet edeceğim. Evet geldi. Ah. Çok güzel. Ama Melis, bir dakika Melisko. Melisko neredesin? Ay, o bir sürü. Herkes yapmış. Aa, oyunda evet. Heh, tamam. Bir saniye, ne oldu lan? Arkadaşlar. Ya ikiniz de geldim. Çünkü ikinizi çok seviyorum. İkiniz de benim için çok değerli. Wow. Yağmur. Ay arkadaşlar ben çekiliş öyle bir isim var ama bir dakika Yağmur da gelsin de tamam da ben nasıl çıkacağım arkadaşlar? Ben buradan nasıl çıkacağım? Ay arkadaşlar çıkamıyorum. Arkadaşlar çıkamıyorum. Ha tamam. Teşekkürler. Tamam arkadaşlar bu beni çıkarmaya çalışıyormuş ya. Ben cidden salağım arkadaşlar. Bu beni çıkarmaya çalışıyormuş. Fatma ay bir dakika. Bir dakika Melis sen ay nerede? Hah. Tamam. Diğeri nerede? Bu arada arkadaşlar resmen biz aynıyız. Aynıyız lan. Bir dakika güzel pet ver. İkinizi de çok seviyorum. Bir dakika nerede? Ay arkadaşlar. Bu ne ya? İkinizi de çok seviyorum. Çok ay arkadaşlar ben niye mi düşüyorum? Yağmur.
Ben tamam geleceğim. Ama şu Selin'i de davet edeceğim ya ben. Sorun olmaz değil mi? Lütfen o da gelsin. Çünkü bu beni dünyama davet etti arkadaşlar ama ben şu an gelemem çünkü şu an ben hayranlarımın yanındayım. Sizi çok seviyorum. Watchful bu arada bu ayıcık çok tatlı. Ama arkadaşlar ben gelemem. Çünkü şu an ben aslında normalde gelirdim ama aha, dünya. Bak sadık dost takas edelim diyor. Acaba ne verecek? Ama arkadaşlar bende Watchful ayıcı yok ya. Keşke olsaydı verirdim bakın arkadaşlar. Yemin ederim ki olsaydı verirdim. Ama işte bende yok. Aa, merhaba. Merhaba, sen de mi geldin? Selam. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Sadık dost takas edelim mi bir? Yani bakın. Bu üçü de hani hayranımmış. Evet. Bu arada arkadaşlar ben çok sıkı takipçilerim, yani takipçilerime hediye veriyorum arkadaşlar. Ama hediye istediklerinde ya da bazenleri veriyorum. Şu an niye mesela Selin'e niye hediye vermediniz diyorsunuz ama o ne verecek? Çünkü arkadaşlar ben onu videoda vermiyorum bazenleri arkadaşlar. Çoğu zaman şeyde veriyorum, oyunda yani video çekmediğim zaman. Üzgünüm. Ben bunu çok... Ay. Bir saniye lan. Nerede? Bu nereye gitti? Arkadaşlar ne oluyor burada? Ne oluyor? Yağmur TV de bir yere gitti de. Ne oluyor da takasta arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar benim yüzümü çok merak ay ne diyorum ya ben. Merak edenler olmuş arkadaşlar ama aslında ben yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar çünkü neydi arkadaşlar, neydi ya? Öykü PKX'de takas hesabı. <laughs> Arkadaşlar tamam ama hepsi bir arada. Yani Melişko oyundan ayrılmış herhalde. Aslında burada hiç kimse yok arkadaşlar. Cidden hiç kimse yok. Bir saniye. Cidden hiç kimse yok. Bir saniye. Onu ziyaret edeyim ya da Selin'i işaret edeyim. Çekilişe. Selin, Yağmur. Bir dakika ya. Bir dakika bakayım. Tamam. Yağmur'a giriyoruz. Selin. Of arkadaşlar hayır ya. Fatma Pro hayır. Ya arkadaşlar ama Mexico'ya gideyim. İnşallah. Tamam. Tamam arkadaşlar. Yağmur'da dünya dolu ama ben orada bir şekilde giderim dünyası. Çünkü nerede ki acaba arkadaşlar? Ha, buradaymış arkadaşlar. Burada, burada, burada. Yani arkadaşlar yolda giderken hep arkadaşlar. Bir de adını sen arkadaşlar sen adını Venüs Takas ay Venüs Takas fan ya Takas XD fan fan ad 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 yani istersen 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 ama istersen ama istersen yap yani. Hani benim fanımsın ya, Venüs Takas XD falan yapabilirsin ismini mesela. Ama yani istersen sen. İstersen. Tamam mı? Ama ya arkadaşlar bir ki yani herkesin vardı arkadaşlar. Keşke yani adlarını Venüs Takas XD falan yapsın. Oha cidden yapacak mısın? Hem arkadaşlar. Ha tamam. Arkadaşlar ben ama gel diyeceğim. Bak, gel. Ay gel. Tamam arkadaşlar o bana ışınlansın şimdi. Yani gerçekten arkadaşlar yolda giderken bir baktım takipçim. Arkadaşlar ya çok böyle görünce çok mutlu oluyorum yani. Çok ama çok. Şimdi geldim partiye. Tamam. Evet onda. Tamam. Şimdi Yağmur'u davet edelim. Bir dakika, Mexico zaten dünyamda. Yağmur davet et. Davet et. Çekilişi de davet edeceğim. Davet, davet, davet. Yağmur, davet, davet, davet. Yıldız PKX'yi da.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bu arada inşallah bir arkadaşım yine arkadaşlarıma kanala abone olma demez. Çünkü arkadaşlar ben öyle hiç sevmiyorum yani. Mesela arkadaşlarıma, benim arkadaşlarım kanalıma birisi bir arkadaşım A yani gece hep kanalıma abone ol diyor ama ben bunu çok rahatsız oluyorum. Ama hala devam ediyor arkadaşlar. Aşırı rahatsız ediyor bu beni. Bir saniye ya arkadaşlar, bunlar neredeler? Evden çıkacağım arkadaşlar. Bir saniye. Heh, Melis gelmiş. Aa, çıkmaya. Bir saniye arkadaşlar. Zorlamıyorum ama lütfen diyeceğim. Yapacak mı diyeceğim. Yapacak mı? Ad, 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 ad. Lütfen. Tamam. Ama istersen yap lan. İstersen. Cidden yapıyor mu lan bu? Cidden yapıyor mu? Yoksa yapmıyor mu? Bence yapmaz. Ama zaten istersen arkadaşlar. Zorlamıyorum arkadaşlar. Sadece de lütfen diyorum arkadaşlar. Ama isterse yapsın arkadaşlar. İkinizi de çok seviyorum. Daha ne yapıyorlar? Niye hepsi telefona baktı? Ben de bakayım o zaman. Bu ne? Esila. Bir saniye lan. Esila mı? Yamuş. Yamuş TV şu an. Bir şeyler atmış arkadaşlar şu an. Yamuş TV'nin olduğu yer. Tamam ama. Oha lan bunlar buradan varmış arkadaşlar. Ben şimdi çözdüm. Cidden buradalarmış. Oha arkadaşlar. Biraz ne oluyor? Ha, tamam. Bir saniye herkes çekeceğim şimdi. Şimdi herkes bir gelsin bir saniye. Drone ile yapacağım. Çekilir misin prenses? Şu an arkadaşlarım ile çekiliyorum. Bir saniye ya, bir saniye arkadaşlar. Şimdi gelin. Gelin. Gelin hepiniz gelin. Tamam arkadaşlar çektim şu an. Üçümüzü de çektim arkadaşlar aslında. Bir buraya kalp. Bir buraya kalp. Bir Yağmur'a, bir Melisa'ya.
Üçlü, 3 tane kalp. Evet, 3 tane kalp. 200, 200. Al Selin. Selin'i unuttuk. Fotoğraf. Foto. Foto. Seninle bir fotoğraf çektim. Paylaştım. Seninle bir fotoğraf çek. İkiniz de fotoğraf. İkinizle. İkinizle. Gel. Seninle bir fotoğraf. Gel. Bakın. Bakın. Hatta Selin'le de fotoğraf paylaşacağım. Bir saniye. Ya çok güzel olmuş. Ay beğenmemişim arkadaşlar. İki kişi beğenmiş. Yağmur TV çekiyor. Ay prenses bir gidebilir misin? Ay yanımda Melisko varmış arkadaşlar. Prenses zannettim. Ay arkadaşlar bir düzgün duramıyorum. Bir saniye gel. Böyle yapayım o zaman arkadaşlar. Bir dakika, paylaştı herhalde. Bakayım. Ya çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Teşekkürler. Aa, çok güzel. Çok güzel. Teşekkürler. Teşekkürler gerçekten de. Şimdi hepinizle fotoğraf çekineceğim yine tekrardan. Bir saniye. İkiniz de drone mı çeksin? Gel Yağmur. Yağmur gel. Gel Yağmur. Yağmur gel. Yağmur. Yağmur gidiyor arkadaşlar. Yağmur. Bir saniye. Yağmur nerede? Yağmur neredesin? Bir saniye arkadaşlar. Hep bir saniye lan. Böyle bir şeyler yapalım mı arkadaşlar? Şöyle önlüğümüzü falan giyelim. Önlük giydik. O çok güzel. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben bunu alacağım. Çilekli bir pasta. Ay çilekli diyorum. Ben şöyle yapacağım. Kase. Kase şimdi böyle yapalım. Ay peynirmiş arkadaşlar bu. Ben şey zannettim. Neydi ya onun adı?
Bakayım. Ne? Limon zannettim. Ay bu ne arkadaşlar? Çok tatlı. Çok güzel. Ben de şöyle bir koyayım. Aa, iki diğerleri de şey yapmış. Arkadaşlar o zaman ben şimdi frambuazı yapacağım. Frambuaz kullanacağım. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan hiçbir şey yapamıyoruz ama bir dakika. Evet. Çok güzel oldu. Bu arada benim en sevdiğim bu şeylerden biri bu arkadaşlar. Kar, kar, kar. Bu arada kar, kar yağdı. Çok tatlı. Ama cidden çok güzel arkadaşlar. <laughs> Hem ne oldu? Bir saniye arkadaşlar, oturacağım şimdi. Oturacağım. Karda otur. Ay arkadaşlar. Kar kar. <clears throat> Prenses mi? Ne yapak arkadaşlar? Bence arkadaşlar video burada sonlansın arkadaşlar. Bir dakika, Yağmur nereye gitti? Görüşürüz. Arkadaşlar tamam. Yağmur nerede? Arkadaşlar Yağmur. Arkadaşlar ben şimdi görüşürüz. Görsü yazdım arkadaşlar. Görüşü. Görüşürüz. Görüşürüz. Sonra görüşürüz video oyunu. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Burada takipçilerimle bir gün geçirdim arkadaşlar. Yağmuş TV var. Yağmuş YT arkadaşlar ya, ben TV diyorum. Melisko var. Melişko yani. Ben nasıl okuyorum? İşte arkadaşlar gelsin. Videoyu bitirdim yani. O zaman hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.